Sevgili KAYAELC kanal takipçileri, herkese merhabalar. Arkadaşlar biliyorsunuz ben videolarımın çoğunda endüstride ya da normal gündelik hayatımızda kullanılabilecek ürünleri yaparak, tasarlayarak ve bunların nasıl çalıştığını sizlere anlatarak kimi zaman sizlere üreterek para kazanmanın yollarını, kimi zaman da paranın cebinizde kalabilmesi için evinizdeki eşyaları nasıl tamir edeceğinizi ya da kullandığınız bir malzemeyi tekrar nasıl geri dönüştürüp başka bir yerde başka bir amaçla nasıl kullanabileceğinizi anlatıyorum. İşte bu videoda da yine sizin için istediğiniz zaman gündelik hayatınızda hayatınızı kolaylaştıracak bir şeyler yapmanızı sağlayabilecek, kimi zaman da endüstriyel şeyler tasarlayarak bundan üreterek para kazanabileceğiniz bir devre yapacağız. Burada görmüş olduğunuz gibi bir saç kurutma makinemiz var. Saç kurutma makinemizin önünde bir kızılötesi sensör, daha önceki videolarımızda tasarladığımız bir kızılötesi sensörümüz var. Bu tasarladığımız kızılötesi sensörümüz sadece beş voltla çalışan ve küçük cihazlara çıkış verebilen bir yapıda. İşte o daha önceki videoda hazırlamış olduğumuz sensörü iki yüz yirmi volta uyarlayarak bir saç kurutma makinesinden nasıl el kurutma makinesi yapabilirsiniz? Bu videoda onu göstereceğim sizlere. Ve göstereceğim metotla sadece el kurutma makinesi değil, atıyorum hastanelerde veya hijyenin önemli olduğu yerlerde, çok kalabalık olan yerlerde sizi görerek açılan kapılar değil de elinizi uzatarak açılan kapılar yapabilmenizi sağlayacak veya elinizi uzattığınızda açılan musluklar gibi endüstriyel ürünler tasarlamanızı sağlayabilecek ve bunları isterseniz üreterek endüstriyel şekilde nasıl para kazanabilirsiniz? İşte bu videoda sizlere onu göstereceğim arkadaşlar. Dilerseniz daha fazla vakit kaybetmeden hemen videonun kalan kısmına geçelim ve daha önceki videoda tasarladığımız kızılötesi sensörle iki yüz yirmi voltluk cihazlarımızı nasıl kontrol edebiliriz? Bu tasarımı nasıl endüstriyel bir kart haline getiririz? Bu kartla yapacağımız endüstriyel tasarımları nasıl kontrol edebiliriz? Hep birlikte onu görelim. Arkadaşlar konunun detaylarına geçmeden önce bu videonun ALLPCB sponsorluğunda hazırlanmış olduğunu sizlere belirtmek istiyorum. ALLPCB firması tasarlamış olduğumuz baskı devreleri dört dörtlük bir şekilde hazırlayıp bizlere ulaştırdı. Görmüş olduğunuz gibi siparişlerimiz bu şekilde bir kutuyla elimize ulaştı ve kutunun içerisinden sağ olsunlar bizlere ufak bir de hediye göndermişler. Bu hediyelerin yanı sıra hazırladığımız baskı devrelerde zarar görmesin diye gayet güzel bir şekilde paketlenip firma tarafından bizlere ulaştırılmış oldu. Bakın baskı devrelerimiz bu şekilde dört dörtlük ve tertemiz bir şekilde hazırlanmış ve bizlere gönderilmiş. Gayet güzel, gayet profesyonel olduğu her halinden belli.
ALLPCB firması ile ilgili sizlere çok güzel bir de haberim var. Sevgili dostlar, ALLPCB firması sizlere P C B prototiplerinizi ücretsiz bir şekilde elde etmek gibi harika bir fırsat sunuyor. Bunun için yapmanız gereken aşağıda vereceğim linkle birlikte siteye kayıt olmanız ve bu kayıt işleminden sonra beş dolarlık bir hoş geldin kuponu kazanıyorsunuz. Eğer bu kayıt olma işleminizi şirket maili ile yaparsanız bu kazanacağınız kuponun miktarı artıyor. Sevgili dostlar, bundan sonra yapmanız gereken on santime on santime kadar on adet P C B'yi siteden sipariş etmek. Bu sipariş işlemi de beş dolar gibi düşük bir ücret karşılığında yapıldığından beş dolarlık kuponla bu beş dolarlık ücreti ödüyorsunuz ve bu sayede P C B prototipleriniz sizler için ücretsiz bir şekilde hazırlanmış oluyor. Firmanın ikinci bir kampanyası da P C B montajlama üzerine. Eğer P C B montajlama işleriniz varsa bunu da yetmiş beş dolar gibi düşük bir ücret karşılığında siteden yaptırabiliyorsunuz. Konunun detayları ile ilgili firmanın internet sitesini araştırabilirsiniz. Açıklamalar kısmına ekleyeceğim link üzerinden siteye girip kaydınızı yaptırabilirsiniz. Arkadaşlar, firma bir de siz takipçilerim tarafından dönüşlerin mükemmel olduğunu ve takipçilerimi daha fazla kayıt ve sipariş vermeye yönlendirebilmem için ALLPCB'nin sizler için neler yapabileceği konusunda bir fikriniz olup olmadığını öğrenmek istiyor. Eğer bu konu ile ilgili herhangi bir fikriniz varsa lütfen yorumlar kısmına yorumlarınızı eklemekten çekinmeyin. Neyse, sponsor firmamız ile ilgili gerekli tanıtımları yaptıktan sonra şimdi gelin hadi hep birlikte konunun detaylarına geçelim ve eski bir saç kurutma makinesiyle nasıl sensörlü bir el kurutma makinesi yapılır hep birlikte bunu görelim. Size devreyle ilgili birkaç detayı daha aktarmak istiyorum ki konu yarım kalmasın ve sizler bu devreyle başka başka işlerde yapabilirsiniz. Bakın, bu devrede yapabilecekleriniz tamamen sizin hayal gücünüzle sınırlı arkadaşlar. Bu devre gördüğünüz gibi küçük bir voltaj çıkışıyla bir röleyi kontrol edip bir saç kurutma makinesine aç kapa işi yaptırıyor. Siz aynı bu devreyle, e, bu röle üzerinden bir saç kurutma makinesini değil de bir motoru kontrol etmek isteyebilirsiniz. Bir şeyleri hareket ettirmek isteyebilirsiniz. Veya yine bu devre ile bir valfi kontrol ederek bir musluğa aç kapa yaptırabilirsiniz ki günümüzde biliyorsunuz birçok yerde artık sensörlü musluklar kullanılıyor. Aynı el kurutma makinelerinde olduğu gibi siz musluğun önüne elinizi tutuyorsunuz ve musluktan su akmaya başlıyor. Siz elinizi çekiyorsunuz, musluktan akan su valfin kesilmesiyle kesiliyor arkadaşlar. İşte aynı bu devreyle bir musluğu da kontrol edebilirsiniz veya hayal gücünüze bağlı olarak başka başka yerlerde kullanabilirsiniz. Hatta devrenizdeki alıcı ve verici ledleri karşılıklı yerleştirerek Bir şeyin arasından geçildiğini dahi kontrol ettirip cihazlarınızı kumanda edebilirsiniz arkadaşlar. Ki otomatik kapılarda bu şekilde çalışır. Fakat bağlantısı terstir arkadaşlar. Rölenin normalde açık kontağı yerine normalde kapalı kontağını kullanıp aradan bir nesne geçtiğinde motorunuzu durdurabilir. Nesne yokken de motorunuzu çalıştırabilirsiniz. Demek istediğimi anladınız galiba. Bu devre ile hayal gücünüze bağlı olarak birçok tasarım gerçekleştirip gündelik hayatınızı kolaylaştırabilir veya çok güzel bir şekilde para kazanabilirsiniz. Evet sevgili KAYAELC kanal takipçileri, tasarlamış ve hazırlamış olduğumuz bu endüstriyel baskı devre kartına malzemelerimizi dizip test etmeden önce birazcık devre hakkında sizleri bilgilendirmek istiyorum. Bakın burada daha önceki videomuzda hazırlamış olduğumuz beş voltla çalışan kızılötesi sensörümüz var arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi bir adet verici ledimiz var. Bir adet de alıcı ledimiz var. Sistemin çalışma mantığı tamamen şunun üzerine kurulu. Kızılötesi led sürekli çalışarak kızılötesi bir ışık yayıyor. Kızılötesi ışık ne zaman bir cisimden yansıyıp kızılötesi alıcı led'e ulaşırsa o zaman buradaki gerilim farkı bizim opamp'ımızın çıkışının tetiklenmesini sağlayıp devremizin bir çıkış üretmesini sağlıyor arkadaşlar. Ki bu devrede devrenin kalbini oluşturan kısım da zaten bu opamp kısmı. Devrenin detaylı bir şekilde nasıl çalıştığını öğrenmek istiyorsanız lütfen bu devreyi anlattığım kızılötesi engel sensörünün videosunu ben açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan linke tıklayıp devrenin nasıl çalıştığına dair tüm bilgileri oradan öğrenebilirsiniz ki opamp'lar elektroniğin can damarıdır. E, opamp'ları öğrenmezseniz olmaz. Onun için kesinlikle o videoyu izlemenizi ve bu devrenin çalışma mantığını öğrenmenizi istiyorum. Opamp'lar bir çıkışı olan ve iki farklı girişi olan elektronik devre malzemeleridir arkadaşlar. İki farklı girişi siz devrenin tasarımına göre birbiriyle karşılaştırıp hangisi hangisinden büyük, hangisi hangisinden küçük diye karar verdirip opamp'ın çıkışıyla bir takım şeyleri sürebilirsiniz ki bu devrede aynen öyle yapıyor. Arkadaşlar kızılötesi ledin bacağından gelen voltajı buradaki potansiyometre ile ayarladığımız voltajla karşılaştırıp bir çıkış sinyali üretiyor. Ve bu çıkış sinyali çok küçük bir çıkış sinyali olduğu için biz bu çıkış sinyali ile ancak buradaki led'i sürebiliyoruz ve bunun gibi çok düşük akımlarla çalışan malzemeleri sürmek için bu çıkış sinyalini kullanıyoruz arkadaşlar.
Bu çıkış sinyaliyle biz daha yüksek güçte malzemeleri süremeyiz, kontrol edemeyiz. İşte onun için birçok arkadaşın yorumlarda benden istediği üzere abi işte biz bu devreyle daha yüksek güçte bir motoru kontrol etmek istiyoruz. Daha yüksek bir güçte bir ısıtıcıyı kontrol etmek istiyoruz. Nasıl yapabiliriz gibi yorumların üzerine ben de bu devreyi geliştirip size daha profesyonel bir halde sunmak istedim ve bu devrenin neticesinde gördüğünüz gibi devrenin çıkışından aldığımız sinyali bir transistör vasıtasıyla bir röleyi sürmek için kullandık ve bu röle netice itibariyle bizim saç kurutma makinemizi anahtarlayıp saç kurutma makinemizi aç kapa yaptırdı arkadaşlar. Böylelikle kızılötesi sensörün önüne herhangi bir cisim geldiğinde bizim saç kurutma makinemiz çalışacak. Engel kalktığında saç kurutma makinemiz duracaktı ve devre gördüğünüz gibi gayet sağlıklı ve başarılı bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. Yani bu küçük sinyalle büyük bir gerilimi, büyük bir gücü kontrol etmenin mantığını burada görmüş oluyorsunuz. Şimdi ben size olayı çizim şeklinde bir kağıt üzerinde göstereceğim. Daha sonrasında ise bu hazırlamış olduğumuz profesyonel baskı devre üzerine malzemelerimizi dizip bu devrenin de çalıştığını hep birlikte göreceğiz. Ve e, saç kurutma makinemize yine bu devreyi uyarlayacağız sevgili arkadaşlar. Dilerseniz hemen vakit kaybetmeden biz bu devrenin çıkışıyla rölemizi nasıl kontrol ettik kağıt üzerinde bunu görelim. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi sensörümüzle iki yüz yirmi voltluk bir cihazı nasıl kontrol edebildik bunu size kağıt üzerinde anlatmaya çalışacağım. Bakın şu bizim sensör kartımız olsun ve bu sensör kartımızın beş voltla çalıştığını düşünün. Bu kısım eksi, bu kısımda artı beş voltumuz arkadaşlar. Bu bizim, şöyle ledleri de temsili olarak çizeyim ki kızılötesi sensör kartımız olduğunu anlayabilirsiniz. Şimdi bu devre beş voltla çalışıyor ve bu devremizin bir çıkış sinyali var. Out diyelim buraya da. Bu çıkış sinyaliyle beş voltla çalışan bir şeyle iki yüz yirmi voltluk bir cihazı çalıştırmamız mümkün mü? Mümkün değil. beş voltluk bir devrenin çıkışından en fazla beş volt alabilirsiniz ve bu beş voltla da iki yüz yirmi voltluk bir cihazı çalıştıramazsınız. Ama biz şimdi bu devremizde bir, e, transistörü süreceğiz. O transistörle bir röleyi süreceğiz. O röleyle de bir saç kurutma makinesini kontrol edeceğiz. Veyahut siz saç kurutma makinesinin yerine bir valf, bir motor hayal edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi blok olarak şuraya da saç kurutma makinemizi çizelim. Saç kurutma diyorum buraya.
Saç kurutma makinesi. Saç kurutma makinesi de A C gerilimle çalışıyor ve şehir şebekesi olan iki yüz yirmi voltla çalışıyor arkadaşlar. A C. Evet, iki yüz yirmi volt A C ile çalışıyor. Biz bu iki yüz yirmi volt A C gerilimimizin faz ucunu, yani line ucunu makinemize direkt verdiğimizi hayal edin. Nötr ucunu da çalışması için illaki alması gerekiyor. Buraya da nötr diyelim arkadaşlar. Faz ve nötr ikisi birlikte gelmeden hiçbir elektrikli cihaz iki yüz yirmi voltla çalışamaz. Nötr ucuna da iki yüz yirmi voltun nötrünü verdiğimizde saç kurutma makinemiz çalışacak. Peki biz bu saç kurutma makinesini aç kapama yaptırmak için ne yapabiliriz? Bir anahtar koyabiliriz şöyle. Değil mi buraya? Bir anahtar koyar ve nötr bağlantısını da buradan yaparsak arkadaşlar, o zaman anahtara bastığımızda saç kurutma makinemiz çalışacak. Anahtarı açtığımızda saç kurutma makinemiz duracak. İşte bu anahtarı bir rölenin kontağı gibi düşünün. Rölelerse içerisinde bir bobini olan ve bu bobin beş volt, on iki volt gibi voltajlarla manyetik alan üretip bir kontağı kendisine çektirip, mıknatıs gibi çektirip anahtarlama görevi yapan malzemelerdir arkadaşlar. Temsili olarak röleyi de şöyle nokta nokta içine alayım ve bunun da bir röle olduğunu belirtelim. Şuraya da röle yazalım. Şu kısım rölenin iç kısmı arkadaşlar. Biz rölenin bobinine artı beş volt vereceğiz. Bobinin diğer ucuna da eksi voltaj vereceğiz arkadaşlar. Bu da eksi. Eksi voltaj verdiğimizde rölenin bobini, e, manyetik alan üretip kontağı kendisine çektirecek. Böylelikle anahtar kapanmış ve saç kurutma makinemiz çalışmış olacak. Peki şimdi biz bu beş voltluk çıkışla neden direkt rölemizin bobinini sürmüyoruz? Çünkü röleyi sürmek için gerekli akım bu devre tarafından üretilebilecek güçte değil arkadaşlar. Yani siz bu devrenin çıkışıyla bunu sürmeye kalkarsanız o pampınızın çıkışı arızalanabilir. Onun için ne yapıyoruz arkadaşlar? Biz bu artı beş voltumuzu direkt veriyoruz rölemizin bobinine. Aynen saç kurutma makinemizi burada sürdüğümüz gibi de eksi kısmını bir anahtar vazifesiyle aç kapa yaptıracağız. Peki burada kullanacağımız anahtar ne olacak? İşte burada kullanacağımız anahtar bir transistör olacak arkadaşlar. Böylelikle devremizin düşük akımlı çıkışıyla bir transistörü kontrol edeceğiz. Transistör de devreye nispeten daha fazla güçleri kontrol edebildiği için rölemizin bobinini kontrol edip rölemizin kontağıyla saç kurutma makinesini aç kapa yaptıracak arkadaşlar. Bu araya da bir tane direnç ekleyip transistörümüzün base akımının da devremizden fazla akım çekmesinin önüne geçmiş olacağız. Bu çıkış kısmını getirip transistörümüze bağladığımızda arkadaşlar devremiz tamamlanmış oluyor. İsterseniz bir kez daha gözden geçirelim. Devremiz ürettiği düşük akımlı gerilimle bir transistörü sürüyor. Transistör de devremizin çıkışına nispeten daha güçlü akımlarla rölemizin bobinini kontrol ediyor. Rölemizin bobini de manyetik alanla saç kurutma makinemizin anahtarını aç kapa yaptırıp saç kurutma makinemizi kontrol ediyor arkadaşlar. Çizimi şöyle birazcık daha kameraya yaklaştırayım. Eğer göremeyen arkadaşlarım varsa çizim üzerinden bir fikir sahibi olup devrenin nasıl çalıştığını anlayabilirler. Evet arkadaşlar, devremizin çalışma mantığı da bu şekilde. Şimdi isterseniz gelin bu sonradan sensör kartını eklediğimiz şu kısımları profesyonel yapılmış olan devremizin üzerinde yerlerine ekleyelim ve devre kartımızın çalışıp çalışmadığını hep birlikte kontrol edelim.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi devremiz gayet güzel çalışıyor. Rölemizin de çektiğinin sesini duyabiliyoruz. Şimdi geldi sıra saç kurutma makinemizin bağlantısına. Hadi o kısmını da yapalım ve devremizi bitirmiş olalım.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take
Evet sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi kartımız son haliyle hazır ve artık endüstriyel bir üründe bile yerini alabilecek seviyede bir kart ve bir dizayn oldu. Saç kurutma makinemiz burada. Saç kurutma makinemizin fişi hemen şurada görmüş olduğunuz gibi biraz önce karta montajladığımız kablonun ucunda arkadaşlar. Kablonun diğer ucu röleden geçiyor ve gördüğünüz gibi buradaki prize geliyor. Buradaki priz de iki yüz yirmide takılı arkadaşlar. Devremiz beş voltunu buradaki görmüş olduğunuz krokodiller vasıtasıyla alıyor. Güç kaynağımız gördüğünüz gibi beş volta hazır. beş voltluk bir trafo ile ya da beş voltluk bir adaptörle bu kartımızı beslediğimizde iki yüz yirmi voltla çalışan el kurutma makinemizi kontrol edebilir hale geleceğiz. Hemen testini yapalım. Evet, gördüğünüz gibi mükemmel bir şekilde çalışıyor arkadaşlar el kurutma makinemiz. Evet. Kartın üzerindeki bu potansiyometre ile de kartımızın algılama mesafesini ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. İsterseniz yakın mesafeden, isterseniz daha uzun mesafelerden algılattırabilirsiniz nesnelerinizi. Evet sevgili KAYAELC kanalı takipçileri, bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen videoya beğeni bırakmayı unutmayın. Kanalımızı takip etmeyen arkadaşlar, bu tür teknik ve bilimsel konulara ilgi duyuyorsanız ve merakınız varsa lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve videolarımızın altına yorum yapmayı unutmayın. Yeni bir videoda, yeni bir projede görüşünceye dek hoşça kalın.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fake.